Değerli izleyiciler, bugün Cumhuriyet'in ilanının doksan birinci yılı. Cumhuriyet her ne kadar yurt genelinde bazı kesimlerce coşkuyla kutlansa da Cumhuriyet'in öteki yüzü hiç konuşulmuyor. Sözde halk için ilan edilen Cumhuriyet'le birlikte devlet baskısı bir balyoz gibi dindarların başına indi. Ezanı yasaklanan, mabetleri kapatılan ve ahıra dönüştürülen, tesettürüne savaş açılan, muhalif olanın akıbetinin istiklal mahkemeleri olduğu bir rejim olarak geldi bu topraklara Cumhuriyet.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edilerek halkın idaresine geçildiği söyleniyor. Ama bu cumhuriyet ne kadar halka dayanıyor, gerçekten halkın iradesi yönetime yansımış mıdır? Cumhuriyet ilan edilmeden önce halkın oylarıyla seçilen birinci meclis üyeleri tasfiye edilmiş ve yerine sadece Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu Halk Fırkası'nın üyeleri arasından aday gösterilen kişiler milletvekili olarak seçilmiş ve ikinci meclisi oluşturmuştur. Bu tarihten itibaren Cumhuriyet Halk Fırkası tek parti olarak bin dokuz yüz elli yılına kadar ülkeyi yönetmiştir. Halka kendi temsilcilerini seçebileceği bir alternatif sunulmadığı için fiiliyatta Cumhuriyete geçilmemiştir. Gerek Mustafa Kemal'in kanunla ölünceye dek Cumhurbaşkanı olması, gerekse Milli Şef ve Ebedi Şef gibi ünvanlarla oligarşik saltanat devam etmiştir. Cumhuriyet döneminde yapılan harf inkılabıyla halk bir gecede cahil bırakılırken, medreselerin kapatılması, ahıra çevrilen camiler, toplatılan Kur'anlar, Türkçeleştirilen ezanlar ve çıkartılan kılık kıyafet kanunlarıyla halk İslami değerlerden uzaklaştırıldı. Türkiye Cumhuriyeti gerek kurulurken gerek kurulduktan sonra ayaklanmalar veya parti kuruluşları ya da herhangi bir konu bahane edilerek halka ve halkın sevdiği kişilere zulmedildi. Rejim ve Cumhuriyet sonrası yöneticiler ve bürokratlarca uygulanan zulüm ve işkenceler, din, dil, ırk, mezhep, cinsiyet farkı gözetilmeksizin tüm halka uygulandı. İstiklal mahkemeleri bu hususu doğrular niteliktedir. Bu zulüm, işkence, baskı, yıldırma ve sindirme kendilerini onaylamayan, kendileri gibi düşünmeyen herkese yapıldı. Zalimlerin zulmünde bir ayrım yoktu. Sözde halkın yönetimi olması gereken Cumhuriyet döneminde kılık kıyafetinden ötürü asılan binlerce insan, ezanı aslına uygun şekilde okumak istediği için şiddetle, baskıyla sindirilen koca bir millet. Halka karşı kurulmuş olan İstiklal Mahkemeleri ve İstiklal Mahkemelerinin kurduğu dar ağaçlarında can veren binlerce masum. Dersim'de, Şeyh Said hadisesinde, Zilan'da ve daha nicelerinde halkını katleden bir devlet. İslami değerlerinden koparılmış, kimlik bunalımı içerisinde bir nesil ve İslamsız bir şekilde yitip gitmiş ömürler. Evet, Cumhuriyet güya doksan bir yıl önce ilan edilmiş. Kutlu olsun. Bu cumhuriyetin adı olsa olsa halka rağmen halk için cumhuriyetidir.
Değerli izleyenler, şimdi kısa bir reklam arası, dönüşte kaldığımız yerden devam edeceğiz.